Sınavda istediğin sonuca ulaşamamış olmak seni derinden üzmüş olabilir. Gerçekten seni anlıyorum. Hazırlık sürecinde yapmadıklarını, hatta bazen elinde olmayan sebeplerle yapamadıklarına odaklanmak, bugününü elinden almakla yetinmez, senin o güzel ruhunu darlayarak yaşamana sebep olur. Ben anlatmak istediğimi şöyle somutlayayım. Hayat yazdığın ve yazmaya devam edeceğin bir hikaye kitabıdır. Sınava hazırlık süreci bu kitabın sadece bir bölümü. Yazdığın bu bölümü hem diğer bölümler hem de bu bölümü yazarken yaşadıkların olumsuz etkilemiş olabilir. Çok öğrenci bu bölümde istediği şekilde devam edemeyip istediği bölüm sonucuna ulaşamayabilir. Bunu sadece sen yaşamıyorsun. Yeni bölümü yazmaya başlamadan önce bu bölümün bir analizini yap. Neyi yapmalıydın, neyi yapmamalıydın? Bu bölümü yol haritası olarak kullanmak seni bu sene tam da istediğin yere götüren yol haritasına ciddi destek olacaktır. Hayatımızda hiçbir zaman istediğimiz düzende devam etmeyen yaşantılarımız vardır. Bu yüzden bugünden itibaren sınava hazırlık sürecinde yapmadıklarınla ilgili kendini kızmak, kendini eleştirmek yerine şu elini sımsıkı tut, geç aynanın karşısına, sana destek olacağım. Neye ihtiyacım var diye sor.